Pişmişin halinden anlar mı ham? Sözü kısa kesmek lazım vesselam. İstediğin kadar inançlıyım de, namaz kıl, sadaka ver, umut verip güven aşılayıp yarı yolda bıraktığın insanın gönül sadakasını her iki dünyada da veremezsin. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Bizim sohbetimiz nisan yağmuruna benzer. Balığın ağzına düşerse inci olur, yılanın ağzına düşerse zehir olur. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Minareden düşenin parçası bulunur da gönülden düşenin parçası bulunmaz. Ey gönül, ses etme bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Çok şükür Rabbime. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Sustuysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdan. Hamdü senalar olsun Rabbime. Ağaca dayanma çürür, insana güvenme ölür. Aç ellerini Rabbine, seni bir tek O görür. İyi dostu olanın aynaya gereksinimi yoktur. Allah Celle Celaluhu'ya ulaşacak birçok yol var. Ben aşkı seçtim. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör hepsi birden yok olur. Sen kendi kendine yetmeyi öğren. Tüm dünyanın malına gönlün tok olur.